İşte buna göre çemberler arasındaki en kısa mesafe kaç birimdir? Önce bir anlayalım bakalım ne diyoruz burada. Bakın 3. dereceden bir fonksiyon varmış. O fonksiyonu yerel ekstremum noktalarını merkez olarak kabul eden ve bir tanesi y eksenine teğet olan, diğeri de x eksenine teğet olan eşit yarıçaplı. Yani yarıçapları eşit, bunu unutmayalım. İki tane çember gösterilmiş. Bu çemberler arasındaki en kısa mesafe kaç birimdir diye sorulmuş. Şimdi sorunun içerisinde yerel ekstremum kavramını okuduğum anda zaten yapacağımız hamle belli. Fonksiyonun türevini bir alalım. Çünkü yerel ekstremum noktalarını belirlerken fonksiyonun türevinden faydalanıyorduk. Türevini alalım. Mümkünse türevin köklerini bulup işaret tablosu yapalım. Ama bu soruda türevin köklerini bulmamız mümkün değil. Çünkü sondaki m'yi bilmiyoruz. Bulamıyor olsak bile bakın hep şu canlandırmaları yapın gençler. Deyin ki bunun kökleri işte birer harf verelim. C ve D olsun. Fonksiyonun türevinin kökleri C ve D olsun. Biz şayet bu C ve D'yi bulmuş olsaydık, işte C'nin ve D'nin de işte hangisi küçük hangisi büyük bilmiyorum ama sonrasında şöyle bir işaret tablosu yapıp baş katsayıyı kontrol edip diyecektik ki işte f'in türevinin işaretleri budur. F bu durumda artandır, azalandır, artandır diyecektik. Ve dolayısıyla işte yerel ekstremum noktalarının apsisleri C ve D olacaktı. Şimdi diyelim ki C de D'den daha küçük olan kök olsun. C de D'den küçük olsun. Yani şu nokta ve şu noktanın apsislerini biz C ve D olarak kabul etmiş olduk. Yani şu noktanın, daha doğrusu çemberin merkezinin, bunu şöyle yapalım, çok oraları boyamayalım, İç kısımda göstereyim. Bunun apsisinin C, diğer çemberin merkezinin apsisinin D olduğunu söyleyebiliriz. Çünkü bu tablo bize yerel ekstremum noktalarının apsislerini vermişti. Peki sorunun devamında ne diyordu bakın. Bu çemberlerin yarıçap uzunlukları birbirine eşitti. Şimdi bu bilgiyi nasıl kullanabilirim? Hani şu ilk çizilen çember y eksenine teğet ya. Aslında bakın bu çemberin merkezinin apsisi olan C aslında şu aradaki mesafeyi de bize veriyor. Yani yarıçap uzunluğunu bize söylemiş oluyor. Yani aslında bunun yarıçapı C birim. Yarıçap uzunluğunun C birim olduğunu anladık. Çünkü y eksenine teğet olan bir çemberin merkezinin apsisi aslında onun yarıçap uzunluğunu bize söylemiş olur. Bunların yarıçapları birbirine eşitti. Madem yarıçapları birbirine eşitti, bunun da yarıçapının C olması gerekiyor. Demek ki x eksenine teğet olan bu çemberin de yarıçapı C birim uzunluğunda olacakmış. Peki bu x eksenine teğetse ve yarıçapı C birimse aslında o C bunun merkezinin ordinatını ifade etmez mi? Çünkü burası da C olsun ki şu mesafe yarıçap uzunluğu olan C'ye denk gelsin. Güzel, bakın bir şeyi belirledik gibi. En azından bunun D'ye C noktası olduğunu anladık. Yani fonksiyonun geçtiği bir noktayı belirledim aslında. Ve ben buraya bakarak şunu söyleyebilirim.
F D C'ye eşitmiş. F D C'ye eşit. Bunu unutmayalım. Hatta bunu hemen fonksiyon denkleminde yerine yazalım. Madem ki f d C'ye eşit, orada x gördüğüm yere d yazarım. M çarpı d artı 1 eşittir c olur. Şu an için elimde d'yi, m'yi ve c'yi barındıran bir bağıntı var. Peki bu c ve d bizim için ne ifade ediyordu? C ve d bakın şu denklemin kökleriydi. Zaten ikinci dereceden bir denklemle herhangi bir sorunun çözüm aşamasında karşılaştığınız anda o denklemin kökler toplamı, çarpımı bunları mutlaka yazın. Bakın madem ki bu denklemin köklerini c ve d olarak kabul ettim. Ben buradan köklerin toplamının yani c artı d'nin eksi b bölü a ile 4'e eşit olduğunu da söyleyebilirim. Ve aynı denklem için kökleri c ve d olduğu için köklerin çarpımının m bölü 3'e eşit olduğunu da söyleyebilirim. Hatta bakın şu 3'ü de karşıya atalım. M için de 3 çarpı c çarpı d'dir diyebilirim. En azından hani buradaki denklem M, D ve C'yi barındırıyordu. Burada da C'li D'li bir şey buldum. Burada da C'li D'li M'li bir şey buldum. Şimdi mümkünse şu denklemi tek bilinmeyene indirmeye çalışacağım. Buralarda bakın D harflerinin yoğunluğu dikkatinizi çekiyordur. Dolayısıyla D'lerin yerine bir şey yazmayalım da diğerlerini yani M'yi ve C'yi D türünden çekip orada yerine yazmaya çalışalım. C artı D 4'e eşitse biz buradan şunu da söyleyebiliriz. C gördüğüm her yere aslında 4 eksi D yazabilirim. Ve M gördüğüm yer zaten 3 çarpı C çarpı D'ye eşit olacaktı. Hani C'nin yerine 4 eksi D yazabiliyordum ya. Buradaki C'nin yerine de yazayım. 3 tane 4 eksi D çarpı D yazabiliyormuşum. M'nin yerine de. Yani artık ben M'nin yerine de C'nin yerine de D türünden bir şeyler yazabilirim. Bunun böyle çok uzun olması gözünüzü korkutmasın. Yerine yazınca orada terimler birbirini götürür, düzenlenir. Şimdi sakin bir şekilde orada M'nin ve C'nin değerlerini yerine yazmaya çalışacağım. M'nin yerine şunu yazacağım. Yani 3 çarpı 4 eksi D çarpı D vardı. Bu M'nin eşitiydi. Yanında bir tane daha D'miz var. Artı 1 eşitmiş C'ye. C'nin yerine de 4 eksi D yazıyorum. Yani D küp eksi 6D kare. Şu D ile D'yi çarptım D kare. Öndeki 3'ten dolayı 3D kare oldu. O 3D kareyi içeriye dağıtayım. 3D kareyi dağıttığımda 12D kare eksi 3 tane D küp oldu. Artı 1'imiz vardı. Eşittir 4 eksi D'ye. Biraz toplayalım, çıkaralım. İşte D küp eksi 3 tane D küp eksi 2 tane D'nin küpü oldu. Karıştırmamak için şunları işleme soktuğumu göstereyim. D kareli terimleri toplasam 6 tane D kare oldu. Bu 4'ü de eksi D ile bu tarafa atayım. Hepsini aynı tarafa toplamış olayım. 4'ü buraya yolladım. Eksi 3 oldu. Eksi D'yi Yolladım. Artı d oldu. Bakın artık d türünden tek bilinmeyenli bir denkleme çevirdim. Artık bunu bir şekilde allemeder gallemeder çözeriz. Ya şu en büyük dereceli terimin katsayısının eksi olması beni hep rahatsız ediyor. Ben bu tip eşitliklerde tüm terimleri eksiyle çarpıp onu artıya çeviriyorum. Yani aslında elimdeki eşitlik, şu d'yi de öne alarak yazayım. Aslında şuna dönmüş oldu. Yani ifadeyi eksiyle çarptım. D küp, d kare, d'li ve sabit terimi yazdım. Şimdi bu denklemi nasıl çözebilirim?